Merhaba arkadaşlar, Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili gençler, sevgili çocuklar. Demir Çocuk kanalına yepyeni bir Brawl Stars videosuna tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet, Demir
Ben karakterimi değiştirdim tabi, M P'im oldum.
El Primo ile oynayacak bu sefer.
Ah kalbim.
Ne oldu kalbine, ne oldu?
Çok kötü oynadım demin. <laughs>
<laughs> Evet, Demir antrenman yapa yapa geliyor devamlı. Antrenmanlarını yapıyor düzenli olarak.
Evet, evet.
El Primo ile o zaman Demir sana hemen oynaya bastım tek hesaplaşmada.
Goril gücü, goril gücü. Ne?
Demir bakalım neler yapacak.
Allah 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 Allah.
<laughs> Evet sevgili gençler, hediyelerimiz devam ediyor. Geçen videoda kazanan az sonra sizinle yine bu videoda üç tane şifre vereceğim. Ve yine kazanan bir kişiye bu sefer değişiklik yapacağım ve yüz yetmiş elmas hediye. Evet, bir kişiye yüz yetmiş elmas hediye edeceğiz. Bakalım Demir bu videoda neler yapacak. Şu an El Primo ile dövüşmeye başladı tek hesaplaşmada. Kalan savaşçı sayısı sekiz, üç tane yükü var.
Üç tane yüküm var.
Yükler daha da geliyor herhalde Demir, onları da patlatırsan. Evet, onları da aldı.
Üf, çok fena.
Çok fena. Evet, Demir, Demir ulti kullanıyor artık.
Ultimi kullandım.
Kasalara ulti kullanıyor. Bakalım. Oo Demir, o ne öyle?
Ben buradan görebiliyor musun adam nerede olduğunu?
Evet. Adamlar nerede? sekiz, hala sekiz, yedi kişi kaldı.
Aa,
Evet, orada Lu var galiba.
bu değil o.
Oo, bir tane var. Kim var o? Neci o?
Nani, nani.
Nani mi var orada? Evet.
NANI?
Nani var bir tane.
Na.
Nani var ama beş bin, altı bin. Oo, bizim ama gücümüz çok iyi. on bin gücümüz var şu anda. Hepsinden güçlüyüz. Ve bir tane daha halletti Demir. Evet, oradan bir şeyler yalnız geliyor Demir.
Ay.
Demir kaç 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 kaç.
Gelme nani nani nani.
Kaç kaç kaç. Hayır, yenildik. Nani bu kadar güçlü mü ya?
Nani'yi alalım mı biz de? Nani çok güçlü Primo'dan.
E tamam, o zaman biz Nani'yi alalım Demir. Öyle devam edelim. Olur mu?
Alır.
Peki. Bu arada geçen videoda kazanan, bizden bir tane Brawl Pass kazanan oyuncu Merve oldu. Tebrik ediyoruz seni oyuncu Merve ve bir dahaki bakalım videomuzda neler olacak onu da göreceğiz.
Karakterler karakterler.
Nani nerede Nani Demir?
Nani mi?
Nani, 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 Nani.
Nani, nani, nani.
<laughs> Evet, Nani yedinci seviye.
Aa, buldum. Kostümü, kostümü bu.
Kostümü ne? Dur bir dakika.
Kostümü bu.
Kostümü bu. Bir dakika dur. Nani'nin nerede kostümü?
Kostümsüz.
Bunu mu istiyorsun?
Bu kostümsüz.
Bu kostümsüz. Bu mu olacak?
Bu kostüm.
Tamam peki. O zaman bu şekilde seçtik. Yine tek <laughs> tek hesaplaşma mı yine oynuyoruz?
Baba bu yabancı. <laughs> Yabancı yazıyor. Evet.
Evet, tek hesapla.
Lo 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 lo.
<laughs> Bu arada sevgili gençler, biz şöyle bir şey de düşündük. Demir'le birebir V S atmak isterseniz gruba gelin zaten. Bir sonraki videoda sizlerle birebir V S atsın bakalım ne olacak.
Evet, aynı karakterleri seçin.
Aynen, aynı karakterleri seçip birbirinizle kapışın bakalım neler olacak.
Ama gözükmüyor Hangi karakterler aldığımızı.
Tamam, görünmesin. Daha iyi. Şey yaparız, gruptan konuşuruz. Grubumuzda olanlar, bizim kulübümüzde olanlar daha doğrusu. Bekleriz kulübümüzde olan herkesi. Bir sonraki videoda bir birebir V S atın bakalım neler olacak görelim. Demir bu arada bunun şeyi nani gücü ama düşükmüş Demir bunun şeyi ya.
Nani gücü. Üf, o Nani Nani halletti be.
Yani nani nani halletti ama bunun şeyi düşükmüş Demir ya. Ee, dayanma gücü düşükmüş. Bence sen burada birebir de ne yener bunların hepsini biliyor musun Demir?
Frank.
Aynen öyle, Frank yener yani. O yüzden de biz direkt Frank'i seçelim. Ve Frank dokuzuncu seviye Frank'imiz var.
Evet.
Ve kafalarını kıra kıra onların gidelim Demir, ne diyorsun?
Ağır, çok çok ağır. Şey.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Frank çok yavaş.
Ya, ama vurdu mu yani oturtuyor. Başlıyor ve tekrardan savaşımız başladı. dokuz bin sekiz yüz çünkü Frank'imizin gücü. Baksana bir vuruyor. üç vuruşta zaten indiriyor. Aa, bak oradan bak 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 Bo'ya bak oradan.
Canım ne? <laughs> Gel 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 dibime gel.
Bo gelmiş oradan. Gel Bo gel.
Gel ortaya bir gel.
Bak ama uzaktan uzaktan vurup kaçıyor. Gelsene gelsene.
Abi.
Ee, yemedi tabii. Gelmedi. Evet, kaç kişi kaldı?
Ezerim geçerim yeter.
altı kişi kaldı bu arada. Evet Demir.
<laughs>
Hadi bakalım kaç kişi var? beş kişi var. Orada El Primo var. Bir tane Demir, onu indirebilirsin hemen. Vur. İndireceksin onu da. El Primo da gider. Çabuk.
Gel. Gel.
Çabuk vur. Uzağına gitme. Vur.
Kaçıyor.
Vur. Hayır kaçmasın. Vur.
Ha, ha.
Vur.
O ne yaptı?
Vur. Vur. Vur Demir. Vur. Vur oğlum. Evet çok güzel.
Ay.
Ama canımız çok az Demir. Kaç. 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 Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç.
Gelme gelme gelme.
Kaç. Hayır.
O ikinci oldu.
<laughs> Üçüncü olduk. Yine olmadı ya. Allah Allah.
Altı kupa kazandık ya.
Ya Demir niye olmuyor? Son bir tur atalım mı?
Evet, ondan sonra video bitiyor.
Peki bu arada ben bir şifreler de vereyim. yüz yetmiş elmas dedik biliyorsunuz. Birinci şifremiz yine Demir. İkinci şifreyi az sonra...
Aa baba jeton doluyor.
Ne geliyor?
Jeton dolduktan sonra
Jeton dolduğunda ne gelecek ki? Bakalım bir Brawl Pass'te ne var ödüllerde.
ilk büyük kutu, ondan sonra Albert Rufs'a yeni
Ha, Albay Ruffs'a yeni rozet gelecek, evet. Bir daha Frank mi?
play'de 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 mü
Play diyoruz, evet. Demir play dedi. Evet.
mü
<laughs> O nedir be Demir?
<laughs> Zombi zombi.
<laughs> Zombiye bağladı. Evet, şimdi Frank'le yine devam ediyoruz. Yüklerini alsın bakalım.
O ne öyle dede?
O ne be? Oradan dyn- Dynamite mi o?
Dede dede Dynamite.
Dynamite, Dynamic, evet. Dynamite'e bak sen ya. Aa, Demir bizi öldürecek oradan. altı bin canımız kaldı oğlum. Toparlanmamız lazım. Git bir yerlere saklan bari.
No.
Demir indirecek oğlum, çok uzaktan atıyor. Sen uzaktan atamıyorsun onlara. Uzaktan attığı için bizi indirebilir.
Baba biri geldi mi direkt döveceğim.
Demir on bir binimiz var. on bir bin gücümüz var şu anda. Bunu indirebilir misin? Çabuk ol, çabuk ol.
Halledemem halledemem.
Hayır, hayır.
Uzaktan uzak uzaktan artistik yapıyorum.
Uzaktan, uzaktan atıyorlar işte. Sorun orada. Allah Allah, geliyor, geliyor Demir, geliyor. Geliyor, oradan dönecek, o tarafa gelecek bu sefer de.
Of, uzakçı.
Hayır, hayır. Uzakçılardan uzak durmak lazım. Şu an sekiz savaşçı hala daha devam ediyor. Bakalım ne yapacağız?
Ben burada yokum Rico abi.
Evet, ikinci şifreyi de vereyim ben bu arada. İkinci şifremiz tek. Evet, ikinci şifremiz tek. Demir tek. Evet, demir tek şu anda oldu şifrelerimiz. Bakalım üçüncü şifre ne olacak? Demir kap onu da.
Lo.
Tamam. Haydi bakalım. Allah Allah, uzakçı. Hep uzakçı var ya. Biz niye şey yaptık ki? Biz de uzakçı olacaktık aslında. sekiz bitle falan kapışsaydık bunlarla yarışabilirdik Demir. sekiz bitimiz güçlü bayağı çünkü. Değil mi? Hayır, tam ortada kaldık. Demir vuruyorlar oğlum.
Görünmezlik açtı.
Görünmezlik açtı. Biz...
Leon, Leon, o Leon.
Leon mu? Evet, şu an ne kaldı? üç savaşçı kaldı diyor. iki savaşçı.
Hesaplaşma.
Eyvah.
Uzakçı hem de bir de.
Uzakçı kaldı. Eyvah eyvah. Demir ne yapacağız?
Ben bittim.
Eyvah, biz bittik. Vallahi bittik ya. Ne yapacağız biz bununla?
Ee, o zaman ben şunu alayım.
Dumanlar da şey yapıyor. Vur oğlum ona. Vur oğlum ona. Vur. Hayır.
Hayır. Ağlayacağım ya.
Evet. <laughs> Evet, yapacak bir şey yok.
Ağlayacağım ya. Aa baba kutu açalım. Kutu kutu.
Yapacak bir şey yok.
Baba kutu açalım.
Kutu açalım.
Kutu geldi.
Tamam, kutuyu da geldi. Üçüncü şifremizde Demir tek başına. Evet, Demir tek başına.
<laughs>
Bugün Demir tek başına kapıştı. Ve bakalım kutumuz geliyor mu?
Gel geldi geldi.
Evet, geldi geldi geldi.
Büyük kutu.
Hem büyük kutu geldi. Kutuyu açalım.
Ay.
Kutudan
Hadi Amber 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 hadi ya.
Kutudan zor be Demir.
Bir şey çıkmadı.
Zor be vallahi maalesef bugünkü kutu açılışımızda bir şey çıkmadı.
Rozet.
Bari rozetimizi alalım Albay Rufs'a da. Evet, Demir tek başına dedik sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Evet.
Ve şeyle, Frank'le hu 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 hu, sizlere veda ediyoruz bugünlük.
Ho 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 ho. Birinci oldum oyunda.
Evet, birinci oldu.
<laughs> Şaka yapıyorum, yalandan.
Yalandan birinci oldu. <laughs> Neyse, ikinci alabildik.
Salladım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanala abone olmayı unut.
Abone olun ve like atın. Pum pum. Dayak atayım sana bir.
<laughs> Hadi bakalım. Bay bay.
Pot.